Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde bağırsak hastalarının tedavisine yönelik bor mineralli ürün geliştirildi.
Borobiyota bağırsak hastalıkları için geliştirmiş olduğumuz bir ürünümüz. Nedir bağırsak hastalıkları? Halk arasında 7'den 70'e herkese bağırsak hastalıkları olabiliyor. Ve bunlara bağlı olarak, yani bağırsağa bağlı olarak da beyin hastalıkları dediğimiz, nörodejeneratif hastalıklar dediğimiz hastalıklar meydana geliyor.
Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı desteğiyle yürütülen çalışmalar sonucunda Borobiyota adlı ürün ortaya çıktı. Projenin patent başvurusu yapıldı. Uluslararası bilimsel makaleler yayımlandı.
Yerli ve milli ürün olarak düşündüğümüz bor mineraliyle bu probiyotikleri nasıl arttırabiliriz? Bu bağırsak hastalığına yakalanmadan önce nasıl bunu engelleyebiliriz diye yola çıktık. Ve yaptığımız çalışmalarda şunu tespit etmiş olduk. Bor gerçekten probiyotiklerin yaşam alanı, yararlı bakterilerin yaşam alanını arttırıyor ve bu hastalıkları önlemekle kalmıyor, aynı zamanda tedavi ediyor.
Araştırmalarda borun bağırsaklardaki yararlı bakterileri arttırarak hastalıkları önlediği ve Alzheimer'la Parkinson gibi beyin hastalıklarının tedavisinde de etkili olabileceği belirlendi.
Sadece bağırsak hastalığı değil, buna bağımlı olarak gerçekleştirilen işte Alzheimer hastalığı gibi, Parkinson hastalığı gibi dediğimiz nörodejeneratif hastalıklarda ne gibi etkileri var? Bunları deneysel hayvan çalışmalarında tespit etmiş olduk.